Sıra neye geldi biliyor musunuz? Ha? Böyle gösteriyorlar artık. Peki. Şimdi bağlanalım Ayten'e. Hanımefendiyi gördük az önce. Hem kaşlarını biraz kaldırmak istiyordu hem de yanaklarını asacaklardı. Hep duyuyoruz bunu ama bu işlem nasıl yapılıyor? Gerçekten birkaç dakikalık bir işlem mi? Sonrasında bir komplikasyon var mı? Yani bir artısı eksisi nedir? Hepsini göreceğiz. Ayten merhaba yeniden. Oo, sen ameliyat elbiselerini giymişsin.
Merhabalar Zahideciğim, merhabalar Aytuğ'cum.
Merhaba Ayten'cim, sen yıkanmaya başladın mı?
<laughs> Neredeyse. <laughs> Evet, artık ameliyathanelere iyice alıştık. Her gün bir yerden biliyorsunuz bağlanıyoruz ve değişik operasyonları izleyicilerimize gösteriyoruz. Ee, şimdi ip asma, iple asma metodu için burada hazırız ekip olarak. Hasan hocamız ne yapacağımızı bize gösterecek. İlk olarak bir çizim yapacağız herhalde hastanın yüzünde.
Evet. Evet, şöyle duralım Fatma Hanım. Şöyle. Amacımız şu yanağı şöyle yukarıya doğru getirmek. Şuradaki oluğun gitmesi ve şurasını da hafif yukarıya çekmek. Kaş çevresi, kaş çevresini de biraz daha iyi göstermek.
Evet.
Şöyle yapacağız. Şurada bir, şurada iki, şurada üç ve şurada dört noktamız olacak. İpler buradan girecek, saçlı alanın oradan girecek. Buradan çıkacak. Sonra biz bunu ipi buradan çektiğimizde yanağı da olması gereken yere almış olacağız. Tabii ipi içeriye göndermek için bir kılavuz kullanacağız. Şöyle.
Evet.
Her yanak için dört tane ip kullanıyoruz biz bu, bu tür şeylerde, yanak oluşturmada.
Aa, uyuşturulmamış mı?
Bunun adı orta yüz askılama yöntemi. Yani mid face lift demek. Tabii o yöntemlerden biri bu.
Evet, hastamız lokal anesteziyle bu operasyonu geçiriyor.
Evet.
Şu anda evet uyanık. <laughs>
Ama yok.
Çok selam söylüyorum Zahide Hanım.
Canlı canlı mı diyor birisi burada.
<laughs> Tamam.
Evet.
Onu çok seviyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ederim.
Hiçbir şey hissetmiyor mu Ayten şu anda?
Evet, şimdi biz tekrar devam edeceğiz. <laughs>
Hayır, hiçbir şey hissetmiyor.
Yüzünü hissetmiyor.
<laughs> Evet, lokal anesteziyle uyuşturulduğu için.
Peki Ayten'cim sorar mısın? Bu ipler kendi kendine erimeyecek mi? Cilt bunu ne kadarını alacak? Ya da reddetme ihtimali yok mu?
Olay bu.
Hı hı.
Herkese yapılabilir mi?
Şöyle şimdi yan dönelim.
Evet, evet, bunların hepsini konuşacağız. Şimdi Hasan Hocam, bu iplerin özelliklerini biraz bize anlatır mısınız?
Efendim? Buyurun.
Bunlar erirler mi, içeride mi dururlar, alınırlar mı? Ne yaparlar? Hı hı.
Aslında iki tür ipten oluşuyor bu. Şöyle ben ipi göstereyim isterseniz. Şunu bitireyim ben. Bunu bitirdikten sonra ipi size yakın çekim olarak gösterelim. Evet. Şimdi ipi çekiyorum.
Şimdi ip içeriden geçti.
Aynı olsa bakardım.
Ha, ip buradan girdi, şuradan çıktı.
Evet, doğru diyorsunuz. Evet.
Evet.
Evet. Makası alabilir miyim? Makası alalım.
Keşke iğneleri yapsam şu an. Vallahi aynası varsa bilsem.
Evet. Tabii bu da normal bir şey çünkü rahatladıkça şey oluyor.
Şimdi bu ilk ipimiz.
Kendine güven geliyor. İlk ipimiz. İpimizin diğer ucu da burada.
Hep bunu merak ediyorum. Bundan heyecanlanıyorum herhalde.
Evet. İlk ipimiz bu. Diğeri de bu. Şimdi bunu çekecek yukarıya. Şimdi ipi göstereyim ben size. Şu ipi alabilir miyim?
Hmm, güzel bir şeymiş.
İpimizin üstünde şöyle düğümler var.
Kameraya gösterebiliriz hocam.
Şöyle. Şöyle düğümler var. Ama bu düğümlerin ortasında aslında böyle konimsi beyaz bir şeyler var. Şimdi bu koni olan şeyler de <clears throat> affedersiniz, iple benzer materyalden yapılmış şeyler. Bu koniler eriyor. Aylar içerisinde eriyor. Ama bu ip erimiyor. E, bu koniler bir tarafı dar, bir tarafı geniş. Şemsiye görevi yapıyor. Yani e, şöyle duruyor, şöyle duruyor. Dolayısıyla bu koni aşağıya gelemiyor. Bu yöne gidebilir. Yani yukarıya doğru çekiyor, aşağıya gitmesine engel oluyor.
Evet, tek taraflı hareket edebiliyor yani.
Aylar içerisinde de yapışıyor. İşlem bitmiş oluyor. Evet.
Evet, hemen çekmeye başladık zannediyorum.
Evet, bu biri. Evet, bu biri. Şimdi bir iki noktadan daha yapacağız. Yine böyle yapalım. Evet. Alayım ipimizi.
Kaydı vereyim ilk önce.
Evet.
Oo.
Şu an bir şey hissediyor musunuz?
Hiçbir şey hissetmiyorum. Çok güzel.
Çok güzel.
Belki biraz şey hissedebilir.
Allah.
Hafif böyle bir e, girinti çıkıntı,
Biz burada hayretle seyrediyoruz ama hanımefendi
Yok yok hocam.
pıtırtı daha
Çok
çok güzel
doğrusu.
güzel.
diyor.
Öyle şey hissedebilir.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
İlk başta heyecanlandım işte uyutulmadığı için. Şimdi çok iyi. Heyecan geçti.
Ama bunu çok uyutmaya gerek yok buna.
Evet. Allah razı olsun hepinizden.
Şöyle tutalım.
Boşuna heyecanlanmışım.
Şimdi kılavuzun içinden geçiriyoruz bunu. Bunun amacı da şey, e, bir yeri hasarlamayalım.
Evet.
Yani geçiş sırasında bir yeri hasarlamayalım.
Evet.
Amacımız o.
Ayten'cim şunu sorar mısın lütfen bizim için?
Bu operasyonu genelde kaç yaşındaki hastalar tercih ediyorlar?
Aslında bunun yaşla çok birebir ilişkisi yok. E, yıpranmayla ilişkili. Bu yirmi yaşında da olabilir, yetmiş yaşında da olabilir.
Evet.
Evet, şöyle.
Yani hastanın nasıl hissettiğiyle ilgili bir şey.
Evet. Bakın koniler kalın yönden iç, e, zayıf yöne girerken cildi nasıl aşağıya çekiyor. Evet, burada ilk düğümü gördük. Evet, şimdi bundan sonra koni var artık. Bir sponge alayım. Evet, tamam.
E, Zahideciğim, sizlerin de soruları varsa onları da hocamıza sorabiliriz.
Ayten'cim, evet şunu merak ediyorum çok. Böyle bir işlemi yaptırdık diyelim.
Evet.
Ne kadar süreyle cildi gergin tutuyor? Eski halimize ne kadar sonra dönüyoruz?
Evet, gördüğünüz gibi. Belki bu hareket orada ekranda görünüyor mu bilmiyorum.
Evet. Bu hareket tabii ekranda görünüyor çektiğimiz zaman.
Şöyle.
Evet.
Çekiyor musunuz beni?
<laughs> Evet, çekiyor şu anda.
Evet, çekiyorum. <laughs> Evet, alayım diğerini.
Ee, şimdi stüdyodan sorular var size.
Evet.
Ee, bu operasyonun e, etkisi ne kadar sürecek hastada? Ne kadar süre bu gerginlik sağlanacak?
Şimdi bu içerideki şey, o beyaz konileri başlangıçta ihtiyacımız var. Aslında ipin yeniliği, özelliği de bu. İpin üzerinde olan o koniler. O koniler aylar içerisinde eriyor. Dolayısıyla üç beş ay kendisini idare ediyor. Onlar eridikten sonra yanak eski yerine yapışmış oluyor. Dolayısıyla onların erimesi artık bizi e, çok etkilemiyor. Tabii hiçbir zaman bu tür askılama yöntemleri normal radikal bir cerrahinin yerini tutmaz. Bunlar alternatif, minör cerrahidir. Yani e, kalıcılığı zaten normal klasik operasyonlar kadar olsa o zaman biz hiç yüz germe, yüz operasyonu yapmamamız, yap, yapmıyor olmamız lazımdı. Örneğin biraz daha yük isteyen, yani ipin üstüne çok yük binmesi gereken bir durum olsaydı o, o zaman bu mid facelift'i, yani orta yüz askılamayı ağız içerisinden başka bir iple yapacaktık. O zaman e, şuradan hiç şey değil, ağız içerisinde minik bir bir santimlik kesik yapıp onu yukarı asacaktık. O biraz daha kalıcı bir şey. Ondan kalıcısı da klasik operasyon. Alayım.
Peki Ayten'cim şunu da sorar mısın?
Üçüncü ipe geçiyoruz herhalde.
Böyle bir operasyonu yaptırdık.
Evet, üçüncü ipe geçiyoruz.
Bunu birisi anlayabilir mi?
Şunları şöyle tutabilir miyiz?
Anlaşılabilir mi böyle bir operasyon yapılıp yapılmadığı kişiye?
E, ben anlaşılacağını düşünüyorum ama bakalım hocamıza da soralım.
<laughs> Bakalım.
E, <laughs> Hocam böyle bir operasyonu yaptırdığımızı birisi anlayabilir mi?
Şimdi anlar. Çünkü e, çizimimiz var. Çizim hemen çok baskılı bir şey yapmayacağım ama birkaç gün sonra anlamaz. Bu işlemin sonucunda e, çok radikal, müthiş, kocaman bir değişiklik yok. İnsanlar şöyle yapabilir. Yani biraz sevimli görünüyorsun, biraz şirin görünüyorsun. Kilo mu aldın, kilo mu verdin, bir şey mi yaptın, uykunu mu aldın? O tür, o tür tepkiler gelir. Çok müthiş değişiklik zaten olmaz.
Evet. Yani bir güzellik yansıyor yüze. E, fakat bir operasyon izi veya hani dışarıdan görüntecek, e, gösterecek bir belirti kalmıyor değil mi?
Tabii. Evet. Yok, yok.
Evet, hastamız nasıl bu arada onu soralım.
İyi, şurada minik bir acımız oldu.
Şimdi birazcık az az.
Evet, tamam.
Çok iyi, çok iyi. Allah razı olsun. Çok iyi.
Gerçekten ama inanılmaz yani lokal anesteziyle yapılması.
Peki biz o zaman operasyonumuza devam edelim. Şimdilik tekrar stüdyoya bağlanıyoruz.
İyiyiz, genel olarak iyiyiz. Bundan sonra bir tane daha yapacağız.
Peki gerçekten enteresan görüntüler bunlar ve hanımefendinin sonrasını düşündüğü için herhalde gayet güzel diyor yani.
Yani bir şey söyleyeyim Zahide, ben cerrah olarak şöyle ağzım açık aa diye bakıyorum.
Ay.
Çünkü gerçekten yani hakikaten lokal anesteziyle yapılıyor.
<laughs>
Surattan ipler geçiriliyor, yanak yukarı çekiliyor. Yani ne kadar e, kafalar çalışıyor bu konuda ki böyle çok basit teknolojilerle inanılmaz işler yapılabiliyor. O yanak çizgisinin şuradaki o yaşlılık çizgileri tabii yer çekimi